Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir'den şahane kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir yepyeni Instagram hesabında yepyeni bir kare paylaştı ve çok güzel giyimiyle ve duruşuyla herkesin kalbini kazandı ve Demet Özdemir çok güzel görünüyordu ve giydiği her ürün bir marka ve çok güzel görünüyordu. Bugün derim Demet Özdemir bakım rutinine de gitti ve Afşar Klinik'te çok güzel yüz bakım rutinini yaptırdı ve çok ferahladığını ve çok iyi geldiğini söyledi. Yüzünü egzersizler yaptırdı, masaj yaptırdı ve yüzüne çok iyi geldiğini söyledi ve herkese de Afşar Klinik'e gidebileceklerini söyledi. Sizler için Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sundum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.